Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Batman, Siirt ve Şırnak'ta elektrik dağıtımı ve parakende satış işi yapıyor DEDAŞ. DEDAŞ herhalde bu bölgenin en çok şikayet ettiği kurumdur. En çok yakınılan yapıdır. Sayaç okunmadan kesilen yüksek faturalardan tutun, çiftçilere ait trafoların haczine, elektrik kesintilerine, tarlada ürünlerin yanmasına sebebiyet verecek tarımsal elektriğin kesilmesine, elektrik altyapısının yenilenmemesine kadar sayısız şikayet var. Bu illerin hepsinde var ama en çok Şanlıurfa'da var. DEDAŞ'ın Şanlıurfa'ya ettiğini kimse etmiyor. Şanlıurfa'yı bu kavurucu sıcakta elektriksiz, dolayısıyla susuz bırakıyor. Halkın yaşam hakkını, sağlık hakkını tehdit ediyor. Solunum cihazları, diyaliz cihazlarına bağlı hastaların yaşamı tehlikeye atılıyor. DEDAŞ'ın dağıtım hizmeti verdiği pek çok yerde voltaj düşük, dalgalanmalar yüzünden sürekli arızalar yaşanıyor. Ev aletleri yanıyor, kullanılamaz hale getiriliyor. Bu konudaki tazminat başvuruları kabul edilmiyor. Yapılan başvurular incelenmiyor, cevaplanmıyor. Elektrik altyapısının geçmişten kalması ve DEDAŞ tarafından gerekli yenilemenin yapılmaması yüzünden sürekli kesintiler yaşanıyor. Biz bu de özelleştirmeler yapılırken Elektrik Mühendisleri Odası'na kulak verdik. Tüketici derneklerine kulak verdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda sayısız raporu, meclis görüşmelerinde, komisyonlarda, görüşmelerde itirazları, koca koca karşı oylarını dinlemediler. Tam da bunları yazdık. Elektrik dağıtımı, üretimi sadece bir ticari faaliyet değildir. Elektrik artık bir insan hakkıdır. Elektriğe ulaşma sağlık hakkıdır, suya ulaşma hakkıdır. Elektrik olmadığında sıkıntı olur. Böyle stratejik bir alanı özelleştirmeyin. Alırlar, satarlar, tahsilatı yaparlar, yatırımı yapmazlar, bakımı yapmazlar, iyileştirme yapmazlar. Böyle bir kamusal alan ranta terk edilemez dedik, dinletemedik. Şimdi orman yangınına bakıyorsunuz, on beş can gitmiş, DEDAŞ'ın ihmalinden kaynaklanıyor. Diyaliz hastası zehirlenecek, DEDAŞ'ın ihmalinden kaynaklanıyor. Evde Elektriği kendi kendine sağlayacak bir jeneratörü olamaz yoksul hastanın. Solunum cihazı var, elektrik gidiyor, solunum duruyor. Bu sıcak havada sağlık tehdit altında ve bu konuda bütün itirazlara rağmen bir iyileştirme yapılmadığı gibi bir dezenformasyonla, elbette kayıp vardır, kaçak vardır. Sebebi vardır, mücadele etmenin yolları vardır. Ama bir kent, bir bölge sadece bu karın peşinde koşanların dezenformasyonuyla, efendim kaçak kullanıyorlar da ondan oluyor. Kaçak kullanan varsa onunla ilgili yapılacak iş başkadır. Bir şehre düzenli elektrik sağlamak için yapılacak iş başkadır. Kâra, hırsa terk edilmiş böyle bir alanın ülkeye nelere mal olduğu ortadadır.